Merhaba Oran Analiz TV ailesi, yine yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, son attığımız iki videoda kazanan bütün arkadaşları tebrik ediyoruz. Ara sıra biliyorsunuz ki bu şekilde maç tahminleri, maç analizleri vereceğiz. Videolarda biraz gecikme oldu benim şahsi işlerimden dolayı. Ve şimdi toparlamak adına öncelikle arkadaşlar hepinizi uygulamamıza davet ediyoruz. Biliyorsunuz ki uygulamamızda paketlerimiz de var. Gümüş paketimizde 2 gündür sorun yaşamıyoruz. 2 gündür sürekli gelmekte. Altında ve bronzda biliyorsunuz ücretsiz tahminlerimiz var. Altında da canlı tahminler ve yüksek oranlı tahminlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Hemen Instagram adresimizi de göstererek Oran Analiz TV 0 yazdığınızda Instagram adresimize de ulaşabilirsiniz. Daha sonrasında sizleri çok bekletmeden yeni oran analizlerimize ve oranları verirken aradaki maç tahminlerimize hemen geliyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben listem yine her zaman olduğu gibi yanımda. İlk vereceğim Haziran ayını gördüğünüz gibi ben işaretledim arkadaşlar. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum ama bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı mutlaka beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bizler de bu şekilde sizlere hizmet veriyoruz. Öncelikle arkadaşlar Haziran ayını ben işaretledim. Haziran ayından devam edeceğiz. Artık Mayıs ayına gerek duymuyoruz arkadaşlar. Haziran ayında ilk yarı bir oranı 1.62 olan toplamda 12 karşılaşmada %91.67'si. Şuradan da eskisi gibi size gösterebilirim arkadaşlar. %91.67'si, yani bir tane maç yatmış. 12 karşılaşmanın hepsi tamamı 0.5 üstü gelmiş ilk yarıda arkadaşlar. Güzel bir oranı var. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız ilk yarı bir oranı 1.62 olursa değerlendirebilirler. Arkadaşlar bugünkü maçlara gelirsek eğer arada tekrar oran analizine devam edeceğim ve maç vermeye de devam edeceğim. Bugün düşündüğüm Lazio'nun maçı kazanabileceği Torino karşısında arkadaşlar. Oranı kaç şu anda bilmiyorum. Hemen bir bakayım aslında. Hemen bir kontrol edelim. Lazio'nun oranı şu anda kaç? Düşük mü yüksek mi? Bir bakalım. Lazio'yu bulursak tabii ki. Hemen Lazio'ya bakıyoruz. 1.62 oran arkadaşlar. Kötü bir oran değil. Lazio'nun maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız 0-2 çifte şansında değerlendirebilirler. Ama yüksek oranda Lazio maçı kazanır. Tekrar devam edelim. Dediğimiz gibi ilk yarı 1'i 1.62 olan maçlarda arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol üstü oynayabilirsiniz.
Peki 1.67 olursa ne oluyor? İlk yarı 1'i 1.67 olursa ne oluyor? Hemen ona da bakalım. Arkadaşlar %90 10 maçta yine gördüğünüz gibi 10 maçta ve maç tamamı birden bir bitmiş şu ana kadar. Gördüğünüz gibi tarihlerde Haziran ayında arkadaşlar. Ben ilk yarı 0.5 gol üstü olabileceğini düşünüyorum tamamını. Bakın ilk yarı 1'de 1.62 1.67'yi gördüğünüz zaman. Şimdi ikisini birlikte verelim. Size daha detaylı anlatabilirim burada. Toplamda 22 maç var. Şimdi arada mesela oynuyorsunuz oranlara bakarken bir tanesi gelmediği zaman bu oran şikesi gelmedi diye bana yazıyorsunuz. Ama ben de diyorum ki bakın arada zaten bir tane bir tane gelmemiş ikisinde de. Ama toplama baktığınızda 22 maçta 20 tanesi 0.5 gol üstü bitmiş. Sadece 2 tanesi 0.5 gol altı bitmiş. Bu yüzden bunu değerlendirelim arkadaşlar. 2 oranımızda kalsın. 1.62 1.67 derken biz diğer sürpriz bir maçımıza geçelim. Arkadaşlar Mallorca Celta Vigo maçı var. Şimdi geçen seferki gibi, geçen sefer iki video önceydi sanırım. Yani tebrikler kazandınız videosundan sonraki videoda olabilir. Birden 2 vermiştim hatırlarsanız. Ama son dakika <laughs> kırmızı kartlar ve şeyle birden 2 olmamıştı. Yani 2'den 1 de olabilir. Tam hatırlamıyorum verdiğim onu. Bugün tekrardan birden 2 denemek istiyorum ben bu maça. Celta Vigo maçına. Birden 2 denemek isteyen arkadaşlarımız deneyebilirler. Ama KG varı benim gözümde bankodur. Değerlendirmek isteyenler KG varı da değerlendirebilirler arkadaşlar. Sürpriz tahminimizi de verdik. Şimdi tekrar oran analizimize devam edelim. Oran analizimizde arkadaşlar ilk yarı 1'de 2 tane oranımızı verdik. Bir tanesi 1.62, bir tanesi 1.67. Şimdi ilk yarı 2'de eğer 1.62 açılırsa ne oluyor? Hemen ona da bakıyoruz. 5 tane maç oynanmış. 5'i de %100 ilk yarı 0.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Bunların tamamını değerlendirebilirsiniz. İlk yarı 1'de 1.62 ve 1.67'yi, ilk yarı 2'de de 1.62'yi değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık Excel'imiz yüzde sonuçlar veriyor. Bu Excel'i bir de birkaç detayı söylemek istiyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. Bu Excel evet satılık, satın almak için Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bizim Telegram'da bir tane grubumuz var. Şu anda grupta 215 kişiyiz arkadaşlar. Sadece Excel alan arkadaşlarımız o grupta. Ayrıca uygulamamızda biliyorsunuz ki maç paylaşımı yapıyoruz. Uygulamadan da takip edebilirsiniz. Uygulamamızı da gösterdim arkadaşlar size.
Ayrıyetten bizim oranlarımızın tamamı kapanış oranlarıdır. Lütfen videoları dikkatli dinleyin. Arkadaşlar bize destek olmak adına kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.